Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Abonelerimizden, kullanıcılarımızdan, videolarımı izleyen arkadaşlarımızdan çok fazla soru gelmekte. Tabii kış ayı olmasıyla beraber bunlar normal. Artık kuşlarımıza çok fazla dikkat ediyoruz ve kuşlarımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü kış ayındayız. Yaz olsa hadi bir nebze göz ardı edebiliriz bazı konuları ama kış ayında kesinlikle ve kesinlikle hiçbir şeyi göz ardı edemeyiz. Kış ayında kuş bakımımız nasıl olmalı diye arkadaşlarımız soru yazmış. Arkadaşlar kış bakımı yuvalık olsun, muhabbet kuşunun kafes bakımı olsun, su bakımı olsun, yem bakımı olsun, bunlara kış ayında çok dikkat etmemiz gerekiyor. Öncelikle ve öncelikle muhabbet kuşumuzun ortamı 18 ile 26 derecesinde stabil olmalı. Eğer muhabbet kuşunuzda yavru veya başka bir şey yoksa, muhabbet kuşunuzda yumurta ve yavru varsa mutlaka ve mutlaka 22-26 derecede olması gerekiyor. Muhabbet kuşumuzun ortamı 18 ile 26 derece dedik. Muhabbet kuşumuzun kafes bakımı hijyenik olmalı artık. Kışın ne kadar ortam ılık veya soğuk da olsa olsun biz genelde muhabbet kuşumuzun bakımını yapmamız gerekiyor. Muhabbet kuşunu kış ayında yıkamalı mıyız? Yıkayabilirsiniz de yıkamayabilirsiniz de, bu size kalmış bir şey. Ama benim tavsiyem çok fazla kirli değilse muhabbet kuşunuzu yıkamamaya gayret edin. Kış ayında çünkü üşütebiliyorlar, hapşuruyorlar. Hapşuruğu uzun sürüyor, geçmeyebiliyor. Daha sonrasında bu hapşuruk ishale çeviriyor. Bizi üzebiliyor sonrasında. Buna dikkat ediniz. Yine yemlerimiz gene taze olmalı. Dikkat etmemiz gereken bir şeyler. Kuş kumu, kalamar kemiği, bunlar gaga taşı olmazsa olmazlarımız zaten. Bunları artık anlatmıyoruz. Çünkü kafeste olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi. <clears throat> Muhabbet kuşumuzun tüy dökümüne dikkat etmemiz gerekiyor. Tüy dökümünde mutlaka ve mutlaka ekstra takviye gıdalarını, takviye vitaminlerini almamız gerekiyor. Buna dikkat edeceğiz. Peki muhabbet kuşumuzun kışın eğer ortamında bir ısıtma falan yoksa karton kutu içerisine alıp üst kısmını açık bırakabilirsiniz. Ya da şuradaki kısım açık kalarak komple örtüyle kapatabilirsiniz. Buranın ortamı 22-23 derece olduğu için benim şu anda onu yapmama gerek yok. Ama siz eğer 18 derecenin altına düştüyse mutlaka ve mutlaka komple kapatmanız gerekiyor. Sadece şuradaki yerden, şuradaki kafes deliğinden, kafes kapısından açıklık kalması yeterli muhabbet kuşu için. O kendi kendini ısıtarak ortamın ısısı 18 derecelere kadar çıkmakta. Biz bunu test ettik, denedik. Herhangi bir sıkıntıyla karşılaşmadık.
Ama sizin koloniniz vardır ya da 15-20 çiftiniz vardır. Ortam ısısını mutlaka mutlaka 18 ile 26 derecesinde sabit yapmanız gerekir ki yavrular da hızlı bir şekilde, rahat bir şekilde gelişsin. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bunlara dikkat ederseniz muhabbet kuşlarınızla beraber daha verimli olur, daha sağlıklı bir yaşamlarını sürdürebilir. Teşekkür ederim arkadaşlar.